Herkese merhabalar. Planner Sims'e hoş geldiniz. Güzel bir duyuruyla karşınızdayım. Bir ek paket Backyard Stuff Pack ücretsiz oluyor. Bugünden itibaren. Nisan'ın 13'üne kadar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Nisan'ın 10'u diyelim, kurtaralım. <laughs> Yani bir an önce alın. Eğer elinizde Sims 4'ün normal oyunu varsa, base game varsa, ki base game de ücretsiz artık biliyorsunuz. Bunu da ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Backyard Stuff Pack nasıl bir şey? Yani böyle çok geniş olmayan bir stuff pack diyebilirim. Ama içindeki malzemeler güzel. Ben de almamıştım çünkü 10 dolar vermek istemedim. Ama baktığımız zaman şu an ücretsiz olunca daha da <laughs> güzel geliyor göze. Dışarıda bahçemizde yazın sulu yapabileceğimiz eğlenceli şeyler, çocuklarla oynayabileceğimiz şeyler gibi özetleyebiliriz. Şimdi bir bakalım. Bu pakette Create a Sim'de neler var? Şu an ekranda görüyorsunuz. Yani işte. Şimdi şunu göz önünde bulunduralım. Bu paketin çıkışı bayağı seneler oluyor. O yüzden şu an oyun çok daha gelişmiş, evrilmiş bir noktada. Eski bir paket olduğunu göz önünde bulundurarak buna bakın. Ona rağmen yani saç stilleri muazzam olmasa da kıyafetlerden bazılarının gözüme gayet hoş geldi. Build mode itemlara bakalım. 40 tane nesnemiz varmış, ürünümüz varmış. Tabii 40 dediği işte 6-7 tanesi bir ürünün aynı swatch'u falan, sol altta göreceğiniz gibi. O yüzden el avuca sığar 25-30 tane diyelim. Ama en önemlileri alt row'da görebileceğimiz gibi böyle su kaydırağı denilebilen plastik uzun şeyler vardır ya. Ne denir onlara bilmiyorum yani. Slide kayıyorsunuz. Kuş besleme zıbırtıları var galiba. Ondan da emin değilim. Ama bu basic, hani nasıl diyeyim size, beyaz beach havası veren bu oturma yerleri, bahçeyi süsleme şeyleri çok güzel. Minimalist. Gayet güzel. Şimdi hemen size bunu nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. Önce şu ekran görüntülerine de bir bakalım. İnternetten 4 tane ekran görüntüsü buldum. Onlara bir bakalım. Mesela şurada hepsini çok iyi görebiliyorsunuz. Şu köpek balığı slide'ı, düz slide ve oturma yerleri. Çok güzel. Ahşap, beyaz, krem. Ekrusu da var. Gayet güzel. Genel vibe'ı bu ekran görüntüsü güzel vermiş. Şuna bakalım. Burada da Çocuklarla birlikte aktiviteler, yemekler. Mesela bu çocuktaki saç çok absürt duruyor şu an. Çünkü yıllar önce hani güzeldir belki ama şu an Sims'in geldiği noktada çok böyle abes duruyor. Demeye çalıştığım şey buydu açıkçası. Limonata falan yapılıyor. Yaz günlerinin vazgeçilmezi. Şuna bakalım. Burada neymiş yine o köpek balıkla şeyi görüyoruz. Kuş besleme olaylarını görüyoruz. Güzel. Bir buna da bakalım. Sonuncuya da bakalım. Sonuncuda da yine meşhur Shark Slider'ı görüyoruz. Evet, şimdi hemen nasıl indireceğimize bakalım. EA app'imizi açıyoruz. Bu benim EA app'imin ekran görüntüsü. Açtığım gibi şu an solda, ortada Grab a Free Stuff Pack demiş. Ona tıklıyorum. Tıklamasanız da Sims'in içine girdiğinizde paketler kısmında görebilirsiniz. Şimdi buna tıkladım. Ve bana karşıma hemen şeyi çıkardı. Backyard Stuff'ı çıkardı. Download'a basmanız için şöyle bir ekran geliyor. 175 megabaytlık bir alan gerekiyor. Çok büyük bir şey değil. Kısa bir sürede de download ediyor zaten. Ve bu şekilde bilgisayarınıza indirmiş ve kurmuş oluyorsunuz. Bu haberi bir an önce duyurmak istedim. Herkes bir an önce oynamaya başlasın. Ayrıca şu an EA'de Spring Sale var. 28 Mart'a kadar devam edecekmiş. Güzel indirimler gözüküyor. %30, %40, bazen %50 nadir de olsa. Ama stuff pack'ler, yani bu eşyaların olduğu paketler 5 dolara düşmüş. Normalde 10 dolar. Yani direkt olarak yarısı olduğu için %40 diyor galiba ama bazılarında %50. Az önce söylediğim gibi. 5 dolar kötü değil. Yani çok iyi de değil. Neredeyse 200 liraya yakın bir para. Ama eğer aklınızda kalan bir stuff pack varsa 10 dolar vermektense 5 dolar vermek tabii ki yani daha iyi. Eğer şu anki durumunuz müsaitse ya da Mart 28'e kadar müsait olacaksa bu haberi de benden duymuş oldunuz. Herkese iyi oynamalar. Ücretsiz, hemen indirin. Koşun, koşun, koşun. Nisan'ı falan beklemeyin. Hemen koşun indirin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.